Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben şu anda hazırlandım. Bir tek okula gitme saatim gelmedi. Şu an okula gitme saatimi bekliyorum. Arkadaşlar şimdi babam bizi okula bırakacak kardeşimle. Evet arkadaşlar, biz şu anda markete geldik. Simit aldık. Şu anda çıkıyoruz. Su alacağız şimdi. Kardeşimle Yağmur. Evet, dur. Al su oradan. Evet, gidiyoruz. Bu arada okulun yanı hemen. Evet arkadaşlar, şu anda dersler bitti. Hatta zil de çaldı, kursa doğru gidiyoruz. Aslında kurs okulda. Yani herkes dağılırken biz giriyoruz aslında. Evet, ben çekemeyeceğim. Sonra çekeceğim dersten çıktığımda. Yeniden beraber olacağız. Ben bilmiyordum. Evet arkadaşlar, ben şimdi sınıfıma giriyorum. Arkadaşlar şu anda kurs bitti ve ben eve doğru gidiyorum. Şu anda markete gireceğiz arkadaşımla. Şu anda marketteyiz. Biraz ses konuş. Arkadaşlar ben şu anda eve geldim. Şu anda e, biraz yani yarım saat falan dinlenip yemeğimi yiyip sonrasında dersin başına oturmam gerekiyor. Ödevlerimi yapmam gerekiyor. Hem de yarın için çok kötü bir olay var. Yarın matematik sınavım var maalesef ki. Çok korkuyorum. Düşük bir not da almak istemiyorum. O yüzden gerçekten çok iyi çalışmam gerekiyor. O zaman fazla uzatmadan geçelim. O zaman geçişli bir şekilde üstümü giyip geliyorum. Sonrasında zaten e, yemeğimi yiyeceğim, bir şeyler atıştıracağım, dinleneceğim öyle. O zaman üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, ben böyle günlük ev bütün kıyafetlerimi giyip geldim. Dediğim gibi şimdi mutfağa gideceğim. Ee, bir şeyler atıştıracağım. Bir şeyler de izleyeceğim. Bunların hepsi otuz dakika falan sürer diye düşünüyorum. Yarım saat falan. Neyse. Sonrasında zaten dediğim gibi yarın matematik sınavım olduğu için çalışmam gerekiyor. Bayağı hem de çalışmam gerekiyor. O zaman çok uzatmadan geçelim istiyorum. Evet, ben mutfağa geldim. Atıştırmadım da yani. Sarma var. Arkadaşlar ben videoda yemem, içmem, dinlenmem otuz dakika, yarım saat falan sürer demiştim. Ama maalesef ki öyle olmadı. Biraz e, kendime belirlediğim sürenin dışına çıktım. Şu anda derse oturmanın tam sırası olduğunu düşündüm ve yarınki matematik sınavıma hazırlanmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ben bayağı bir, bir saat yakın falan çalıştım. Bu arada sınavımızdan üç konu çıkacak ama en çok ikinci konudan soru gelecek. Senaryomuzda öyle yazıyordu. Ve ben ikinci konuda biraz zorlanıyorum yani diğer konularıma göre. O yüzden arkadaşlar ikinci konunun üzerine çok fazla gittim. Ondan daha çok örnekler yapmaya çalıştım. Arkadaşlar benim planım ise üçüncü konuyu da bitirip testlere sonradan geçmek. Yani üçüncü konuyu bitireceğim. Testlere geçmeden ara vereceğim. Neyse, zaman kaybetmeden üçüncü konuya geçeyim. Üçüncü konuyu bitirmeye çalışayım. Arkadaşlar şu anda tekrardan ara verdim. Ablam da dondurma sipariş etmişti. Şimdi dondurmamı yiyeceğim böyle.
Açayım. Altı böyle kırıldı ama bir şey olmaz. Kaymaklı yani. Evet, bakayım. Evet, kaymaklı. Bu arada arkadaşlar dondurmamı yedikten sonra yeniden dersin başına oturacağım. Çünkü ders matematik yani. Arkadaşlar ben tekrardan dersin başına döndüm. Evet arkadaşlar, bir günlük kısa bir okul rutini ve kısa bir günlük rutinimin de sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu tarz videolar için takipte kal. Bay bay.